Selamlar herkese. Iron Village oyununun demosuyla sizlerle birlikteyiz. İki boyutlu bir şehir kurma oyunu. Bakalım neler varmış. Şöyle hemen giriş yapıp oyunumuza başlayalım. Bir şehir ismi vermemizi istedi. Ne yazık ki Türkçe versiyonu yok. Türkçe dil desteği yok daha doğrusu. Ee, bu şekilde oynayacağız. Yani buralar çok da önemli değil. Hemen şöyle geçiş yapalım. Burada bir de yine şehrimizin ismini istiyor. Yine oraya da aynı ismi yazıp devam edelim ve start diyelim. Oyunumuza geçiş yapalım. <clears throat> Hmm. Evet. İlk tren kısa zaman sonra gelecek diyor. Burada şöyle bir şey var. Tren geliyor ve onun istediği ürünleri satıyoruz o trene. Burada üretimler yapacağız şimdi. Şöyle start diyelim. Gördüğünüz gibi hemen şöyle bir saniye oyunu durduralım. Böyle iki boyutlu bir haritamız var. Pardon, ben oyunu durdurayım derken başlatmışım. Evet, tren geliyor, burada duruyor. Bazen bize insan getiriyor. İşte bazen kaynak istiyor. Bir şeyler alabiliyoruz veya satabiliyoruz. Bu şekilde bir oyun. Şöyle hemen başlayalım build bölümünden. Burada farm bölümü var. Ee, burada bir aa, Türkçesini unuttum bir anda. Well. Su, yani kuyu var, evet. Burada evlerimiz var. Evler daha sonra e, seviye atlatabiliyoruz. Yani seviye atlatabiliyoruz derken bu evler yine kalıyor. Yeni evler geliyor. Road bölümünden de yol yapabiliyoruz. Hemen şöyle bir yol yapıp başlayalım. E, zaten burada da işte daha doğrusu hemen şöyle bakalım. Bir tane su kuyusu yap diyor. Su kuyusu için zaten bir altın istiyormuş. Burada da yine bir kaynak da istiyor. Burada odunlar, taşlar vesaire. Bu şekilde şeyler var. Öncelikle şöyle bir yol yapalım biz. Ee, nereye yapalım? Şuradan şöyle bir yol çıkabiliriz. Veya şöyle başlayalım ya. Bir tane buraya yol koyalım şöyle. Şöyle hemen tıklayarak. Şöyle ortaya kuyumuzu koyalım. Buraya tarlayı yaparız. İşte buraya evlerden yaparız vesaire. Ee, bunları yapmak için hep altın vesaire istiyor.
Şöyle ağaçları tıklayıp topla diyebiliriz. Hemen şöyle başlatalım. Tabii ki evimiz yok ancak bunun için. Bakalım bir tren neler getiriyor, ne olacak? Uh-oh. Evet, bize insan getirdi. Ve verdiğimiz göreve gidiyor hemen. Buradaki ağaçları topla demiştik daha öncesinde. Evet, buradaki ağaçları topla da diyor işte. Onları da toplayalım şöyle. Bakın hemen buraya geldi kaynaklarımız. Ee, hemen bir tane şuraya bir su kuyusunu koyalım. Ve patates, işte buğday, bunlardan ekebiliriz. Mantar vesaire. Bunların hepsinin fiyatları var. Bunlar gördüğünüz gibi ev istiyorlar şu anda. Ee, bunda iki kişi kalıyormuş. Bunda bir kişi kalıyor. Bu ikiye iki istiyor. Bu dört altın istiyor. Şu anda kaç altınımız varmış? dokuz altınımız varmış. Bir tane bundan patlatalım hemen şuraya. Yolu buradan böyle götürebiliriz. Değil mi? Bir tane buraya yapalım. Bir tane şuraya bir e, patates tarlamızı da ekelim şöyle. Hmm. Buradan ileri de sarabiliyorsunuz. Aa, üç kişi mi oldu burada? Bir saniye. üç kişi mi vardı zaten? Hmm. Burada storage'lar, yani depolarımız var. İşte patates deposu gibi. Bunlar eve gelip bir süre dinlenmeleri de gerekiyor. Şuradan biz bir yine yolumuzu götürelim. Şöyle yapalım burayı. Bu şekilde ilerletebiliriz. Şu ağaçlardan yine kurtulalım. Ee, gördüğünüz gibi mesela taş var. Bu şekilde alabiliyorsunuz da. Satma kısmına da gelince otomatik full, hmm. Burada otomatiği seçebiliriz. Yani elinizdeki ürünleri de buradan satma bölümünden de satabiliyorsunuz. Evet, alacağım aldım zaten. Başka bir şey yapamıyorum. Tamam. Yani bana bir şey anlatmana gerek yok.
Ee, tekrardan şöyle bir tane daha ev yapalım. Onun için paramız yokmuş. Evet, güzel. Ve ben oradaki parayı harcadım değil mi? Şu ağaçları kestirelim biz yine. Bir tane de mesela küçük ağaç yapabiliriz. Hmm. Keşke yani şunun Türkçe dil desteği olsa da bunların tam anlamıyla neye yaradığını anlayabilsek. Ama şunlar mesela ya aynı açıklamayı yazmışlar. Hangi evden yapmak isterseniz herhalde yani. Bunun başka da bir e, şeyi yok. Ve şöyle bir şey var. Mesela burada bir sonraki trenin ne zaman geleceğini yazıyor. Mesela altı yirmi beş dedi. Burada oyun saatine göre altı yirmi beşte gelecekmiş. Mesela bunda dört yirmi beş falan yazıyordu sanırım. dört yirmi beşte gelip işte burada duruyor tam. O şekilde. Aa, mesela geldi. Satış kısmına bakalım. Elimizde hiçbir şey yok şu anda değil mi? Satamıyoruz hiçbir şey. Ha pardon, patates satabiliyoruz mesela bakın. Trade dedik ve patateslerimizi sattık. İşte odun satabiliyoruz. Yine aynı şekilde taş satabiliyoruz. Gibi gibi. Ha, bu taş mı su mu abi? Su. Hmm. Şu he, odun depomuz doluymuş. Bunu alamıyorum. Şöyle bir tane odun veren var. Mesela bazısı dört veriyor, bazısı bir tane veriyor. Mesela bakın bu iki tane veriyor şu ağaç. Bu şekilde toplayıp yani bu haritayı bu şekilde açıp buralara kadar büyüyebiliyorsunuz. Şöyle hemen bir tane daha biz evimizi yapalım. Bunların e, evsizlik sorununu çözelim buradaki karakterlerin. Burada water storage, evet. Burada da odun deposu var. Daha sonra farklı çeşitli şeyler de geliyor. Yani seviye atladıkça şehrinizi biraz geliştirdiğiniz zaman farklı üretim mekanikleri geliyor işte. Ee, fırın gibi, madencilik gibi vesaire. Şöyle mesela yolumuzu buraya kadar çekelim. Şöyle buradan yukarı doğru gideriz. Daha sonra mesela bir tane bu tarladan yapalım. Bir tane altına bundan koyalım. Bir de mantar tarlasını yapalım. Bunu da buraya koyalım şöyle mesela. İnsan ihtiyacımız var. Umarım insan geliyordur.
Hmm. Bunun hiçbir şey almıyor. Buna hiçbir şey satamıyoruz. Sadece alabiliyorsunuz. Hmm. Dikeceğimiz bütün her şeyi diktik. Şu evlerden yapabiliriz. Mesela bir tane de bundan koyalım buraya. Çok da önemli değil aslında ama hani bize yeni eleman lazım. Ve bu evlerin tarlalara da yakın olması lazım ki yani bu şekilde gelip dinleniyorlar gördüğünüz gibi. <clears throat> Günün belirli saatlerinde geliyorlar. Oyunda bir gece gündüz döngüsü yok. Sadece bu şekilde gelip bir süre çalıştıktan sonra eve gelip dinleniyorlar. Ve şuradaki ağaçları kesmeye devam edebiliriz. Hadi bakalım. Fazlasıyla evimiz var şu anda. Zaten üç tane çalışanım olması lazım değil mi? Evet, üç, üç kişi var şu anda. Ve satış kısmından evet bundan satabiliyoruz şu anda. Sadece bir tane varmış ondan da elimde. Hmm. Ya hiç mantar üretemedik. Ya şuna yetişemedik bile değil mi? Oyunda çok güzel sesler var. Şu an tam geliyor mu bilmiyorum ama biraz kısmıştım sesleri. Şöyle bir tık açayım ama umarım fazla değildir. Şöyle bir tane açayım sadece. Aa, müziği, işte o trenin gelişi falan.
Bu burada beklediği sürece eğer yeni üretimler yapıyorsanız yine satabiliyorsunuz da. Ama şu anda herhangi bir şey üretemedik. Ya şu mantarları toplayın hadi bakayım. Hayır ya, mantara gel işte. Bize şu an eleman lazım. Ve bunlar sadece trenle geliyor. Yani bir üreme mekaniği yok oyunda. Şurada da yazıyor zaten. üç kişi var ve altı kişilik evimiz varmış şu anda. Yani yapabileceğimiz şu an herhangi bir şey yok. Bir tane de bundan yapayım. Acaba hani yeni mekanik mi var oyunda diye böyle düşündüm de yani gelişmek için. Hayır. Hmm. E buradan upgrade yapabiliyoruz. Onun da içinde otuz iki altın istiyor şu anda. Bekleyelim bakalım. Biraz altın biriktirelim. Ama işte hiçbir şey satamıyoruz şu anda. Yine bir miktar biber, biraz bundan. Biber diye düşünüyorum. Biraz ona benziyor ama <laughs> sekiz altınımız oldu. Kimse odun almıyor. Şu odunları yine toplamaya devam edelim biz. Şöyle yolumuzu açalım. Birazdan buraya binalardan yaparız. Ama fazla e, emir de vermek istemiyorum. Çünkü e, üç kişiyiz malum. Ve şu mantarları hala toplamadılar. Hadi bakalım. İsterseniz buradan upgrade de yapabiliyorsunuz yani. Ee, hani bir küçük ev yaptınız diyelim. Şöyle yani buna upgrade yapabiliyorsunuz şu küçük evi. Yine aynı şekilde yani aynı miktarda para ve odun veriyorsunuz. Hocam toplayın artık şu mantarları ya. Gerçekten yani sonunda ya. Hmm. Ya bu su da yetişmez oldu artık. Şu an beşe düştü depodaki suyumuz.
Şöyle biraz ileri saralım. Biraz hızlı oynayalım artık. Ve maalesef bu hiçbir şey almıyormuş. Hemen geçelim bunu. Pardon. Kişi getirdi. Bakın iki kişi geldi şu an şehrimize. beş olduk. Bu iyi oldu işte şimdi. Bazen böyle gelip gidenler de oluyor. Mesela orada yazıyordu işte artı iki geldi. iki kişi geldi şehre ama giden yok. İsterse gidebiliyor da. Bunun tabii ki mutlulukla falan alakası yok. Yani çünkü öyle bir mekanik yok oyunda gördüğünüz gibi. Hadi sana bir şeyler satalım. Evet. Ne alıyorsun? Biraz bundan, biraz bundan. on iki. Güzel. Biraz daha biriktirelim. Ve gördüğünüz gibi yani tamam mantarlar çok para ediyor ama e, mantar istemezse ne yapacağız? Değil mi? Şu an iki tane şey satabiliyoruz. Mesela elimizde biberimiz var biraz. İşte patatesimiz var. Bunları satamıyoruz. O yüzden aynı şeyden ekmek de işe yaramıyor aslında. Şöyle biraz hızlandıralım yine. Maalesef yetişmedi. Tamam, üç x alalım. Tekrardan. Ee, geldi. Ve burada gördüğünüz gibi bir sonraki gelende nelerin olduğunu da yazıyor. Mesela iki kişi gelecekmiş. Evet. Bir saniye, şunu hemen durduralım. Wow. Ee, bunu satmayı düşün. Birazını alalım tekrardan. Hatta bu kadar yeter. Şöyle trade dedik ve şu anda gördüğünüz gibi upgrade yapabiliyoruz. Burada da var zaten. Hemen şöyle bir upgrade diyelim. Ve yeni ürünler geldi şu anda. Ee, bir sonrakini demo olduğu için yükseltemiyoruz ama şu anda bu kadar yeter. Hemen şöyle build'dan bakalım. Yeni taş yollarımız geldi. Endüstride gördüğünüz gibi işte değirmen, fırın vesaire, potion shop bunlar geldi. Yeni storage'lar yapabiliyoruz. Evlerden yine yeni evler geldi. Taş evlerimiz geldi bu kez. Ve yeni bir miner şey, daha doğrusu mine yani madenimiz geldi. Farming'de değişen bir şey yok. Yine aynı şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Ee, şu endüstriye atılacağız ama bunlara işte gördüğünüz gibi biraz maliyetli şeyler bunlar. Ee, Ve burada şey deposu da lazım değil mi? Aynen. Stone deposu. Ha, bunu şöyle buraya koyalım. Buraya koyalım aynen. Mesela stone depomuz burada olsun. Aa, burada iki kişi geliyordu değil mi? Evet, iki kişi daha geldi. Yedi kişi olduk. Şimdi artık biraz hızlanabiliriz. Ama gördüğünüz gibi yine bazı kaynaklarımız eksik. Evlerden yapmayacağım şu anda. Mesela endüstriye girmek istiyorum ama o da biraz zor. Aa, burada bir kömür madeni var. Hmm. Tamam, bundan yapalım ama bu dörde dört şeklinde yapılıyormuş gördüğünüz gibi. Ee, keşke böyle bir seçtiğimiz zaman haritayı da oynatabilsek. Maalesef oynatamıyoruz. Şöyle hemen ha, bunu şuraya yapacağım. Bir saniye. Şu alt kısma bunu yaptım. Tamamdır. Aa, bir kişi mi çalışıyor acaba burada? Bir kişi geldi, evet. Sen de mi geliyorsun? Bir saniye. Yok, o eve gidiyormuş. Dinlenmeye gidiyormuş. Tamam. Bir sonraki gemide üç kişi daha geliyor bu arada. Ev yapmamız lazım. Ee, şöyle bir satıştan bakalım. Mantar satabiliriz yine aynı şekilde. Şöyle trade dedik. Satın almadan da odun alabilirsin diye. Odunumuz var. Oduna para vermeyeceğim şu anda. Tamam. Şu an gemiyle bir işimiz yok. Ee, taşlarımız gelmeye başladı. Windmill yapabiliriz. Bu da yine ikiye iki şeklinde. Bu bir kişilik şey, bir alan kaplıyor. Bir kare kaplıyor. Potion Shop yine bir alan kaplıyor. Bunu da yine bir alan kaplıyormuş. Şöyle bir tane e, windmill yapalım. Zaten burada da gördüğünüz gibi bir kare, dört kare gibi yazıyormuş. Onları da şimdi fark ettim. Bir tane buraya hemen yapalım ondan. Ya alanı şey, e, binaları böyle anında koyması da çok iyi. İşte gelsinler, işçiler çalışsınlar falan gibi bir şey yok. Şu ağaçları toplayalım. Ağaçlarımız az kalmış.
Ee, bayağı büyük bir arazi. Ama işte şu anda demoda olduğu için yeni şeyler yok. Daha fazla bir şey yapamıyoruz ama seviye atladıkça yeni şeyler yapabileceğiz. Ve oyun kendisi vermiş buraya. Kömür storage'ı kendisi vermiş. Bizden taş için yapmamızı istiyordu sadece. Ee, üç kişi daha geldi ve ev yok. Evet. Hemen ev yapalım. Ee, ya şunlara geçebilseydik keşke. dört tane stone istiyor. Hmm. Ya yine aynı şeyden devam edelim. Yapacak bir şey yok. Bunu bu kez şuraya yapacağım. Şu an ev sorunumuz da yok. Ev sıkıntısını giderdik. Burada bekliyorlardı mesela. Taşı, pardon, taşları buradan hemen çıkartıyor yukarı. Anladım. Şu an dört. Mesela onun her çıkartmasını da veriyor mu? Hayır. Hmm. Şuradaki alttaki bar dolduğu zaman veriyor sadece. Anladım. Pam pam pam. Buna iki kişi mi çalışıyormuş? Hmm. Biri alttan veriyor, biri yukarıdan alıyor. Peki. Bir tane de şu taş evden yapalım ya. Nasıl görünüyor ona bakalım. Ama şöyle bir görüntünün olduğu bir yere yapalım değil mi? Mesela buraya patlatalım bir tane. Taş ev de çok güzel. Oyunda zoom olsaydı keşke. Öyle bir şey yok. Yani herhangi bir şekilde zoom yapamıyorsunuz. Sadece bu ekrandan bakabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir oyun aslında. Şunları da satalım hemen gelmişken. Paranın çok bir önemi yok aslında şu anda. Taş alabiliriz. Önemi yok derken tabii ki binaları yaparken lazım değil mi? Evet. Onun için hayır yapmayacağım. Herhangi bir şey almayacağım. dört kişi daha gelecek. Şu an on iki. Bir ev daha patlatalım. Bir tane de şuraya bir taş evler burada olsun. Hatta şurayı bir açalım bir saniye. Şu ağaçları alalım ve yukarıya taş evlerimizi koyalım. Bir tane buraya patlattık. dört kişi gelecek zaten, on dört tane evimiz de var. Ve bir tık ileri saralım. Taşlarımız iki tane var. Çok hızlı gelmedin mi ya? Ha, ikinci güne geçtik. Anladım. Ben de buradaki saate bakınca çok değişik geldi. Ne oluyor dedim.
dört kişi daha geldi. Bu oto deyince hmm. Şöyle ileri saralım hızlı bir şekilde, biraz taşa ihtiyacımız var. Burada da endüstriden bakery yapacağız aynen. Bir tane fırın patlattık. Ve burada gördüğünüz gibi zaten şey seçemiyorsunuz. Ekmek çıkartıyor sadece o. Ve buraya da geldi zaten gördüğünüz gibi iki tane oldu. Sanırım demek ki her bir tane üretimde iki tane mi çıkartıyor? Hemen bakalım tekrardan. Doldu. Evet. Her bir üretimde iki tane çıkartıyor. <clears throat> Ağaç satmayacağım. Şu anda. Aslında satabiliriz. Yok. Evet. Şöyle ağaçları satalım. Zaten bir sürü ağaç var. Şöyle bunları toplattıralım. Ha, storage full mü? Nasıl yani? dört, sekiz, on iki anladım. Ee, bir tane daha storage yapalım. Acaba onu etkiliyor mu? Hemen şöyle bir tane büyük storage var mı? Ona bakalım. Hmm. Hayır. Sadece bir tane varmış. Onu da yine buraya koyalım. Bu niye böyle oldu? Log storage, log storage. Bunun görüntüsü çok değişik değil mi ama? Yani sanki bir şey yapılması gerekiyormuş gibi. Wow, su sıkıntısı var. Hemen bir tane daha şey yapalım. Şöyle well atalım buraya. Ama buraya atmayacağım bunu. Ee, şuraya atacağım. Hatta bir tane daha atıyorum. Böyle. Ve dört kişi daha geldi. Oyun bayağı hızlandı şu anda. Evet, çarpı ikide gidiyoruz ama yani üstümüze insan atıyor şu anda. Hmm. on altı. Yani bir ev daha lazım hatta. Ama artık yeter yani, değil mi? Taş. Bir tane daha yapalım ya. Burayı da yaptım. Tamamdır. Şunları toplayalım. Ve ikinci odun deposunu yaptığım için depo sınırı da otuzdan çıktı, on beşten. Hmm. Bu ne? Bir tane. Yani çok da önemli değilmiş.